Kaçınmamız gereken kötü huylar. bir. Müminlere suizan etmekten, yani bir kimseyi mutlak kötü olan bir fiiline veya durumuna şahit olmaksızın, küçük bir kötü fiili, durumu veya sözünden ötürü şüphe ve yetersiz bilgiyle hareket edip, kötüye nispet etmekten sakınarak, mümkün olduğu müddetçe iyiye yormalıdır. Fakat açıktan bir günah ve kötülük işlerse, bu durumda zannı galip oluşur. Böyle açıktan bir günaha şahit olunduğu bir durumdaysa, o kimselere Allahu Teala adına buğz etmek suizan olmaz. Riyadan da sakınmak gereklidir. Riya, ibadet yoluyla dünya menfaati temenni etmektir. Bu öyle büyük bir günahtır ki, bunun üstünde küfür ve itikadi bid'at vardır. Kalbin bu gibi baki kalan afetlerinin tümü yaramaz ve faydasızdır. Onun için onlara gizli şirk denilmiştir. Hasetten sakınmak gerekir. Haset, bir kimseye verilen nimetin zayi olmasını, elinden çıkmasını yahut bir kimsenin arzu ettiği nimete ulaşamamasını istemektir. Bir kimsenin dünya ve ahiret kazancı için kullandığı nimetleri gibi, benim de nimetim olsa, ben de dünya ve ahiret faydası için kullansam diye temennide bulunmak, onun malının zevalini arzulamak değildir. Buna haset değil, gıpta denir. Gıpta haram değildir. Hatta dini nimetlere gıpta etmek menduptur. Yalnızca dünyevi nimetleri gıpta ise ayıplanmıştır. Kibirden sakınmak gerekir. Kibir, kendini bir başkasından herhangi bir konuda üstün görmek demektir. Haramdır ve çirkin bir huydur. Hadis-i kutsi'de bildirildiği üzere Cenab-ı Hak, kibriya ridamdır, azamet izarımdır. Bir kimse kendisine bu sıfata sahip görse, onu cehenneme atarım buyurmuştur. Kibir, şeytanın sıfatıdır. Hazreti Adem'e aleyhisselam secde emrolunduktan sonra geri durup, ben Adem'den daha hayırlıyım demiştir. Bu sebeple kibirden katiyetle kaçmak gerekir. Çünkü bu sıfat sebebiyle Allahu Teala ona lanet etmiştir. Ali Sadri Konevi, Keşfül Esrar fi Şerhi Risale-i Birgivi, sayfa yüz elli üç, yirmi beş Haziran Mevlana Takvimi.